Şimdi arkadaşlar, özellikle göstermek istediğim mekanlardan bir tanesi de burası. Şimdi şu gördüğünüz Barnatan İstanbul'un, ee, burası bir mekan. Barnatan İstanbul'un olduğu bina meşhur Barnatan Apartmanı. Bu Barnatan Apartmanı da bir revizyon geçiriyor ve bu revizyon sonrasında da altında çok güzel bir e, vakit geçireceğiniz mekan oluşuyor. Üstünde terası da var. Hem Galata hem Boğaz manzarasıyla on numara beş yıldız bir mekan. O yüzden burasını kesinlikle defterinizde bir yere not edin. Şimdi ara ara böyle gizli kalmış teraslar var burada. Gizli kalmıştan kastım şu. Elbette ki herkes biliyordur ama e, girişiyle vesaire çok böyle ayak altı, düz ayak olan yerler değil. Zaten öyle olsa herhalde hiçbir şekilde
Evet, köprü üstüne doğru çıkacağım arkadaşlar. Oradan da etrafı göstermek istiyorum size. Hesabımı büyütmem lazım. Size çok güzel yerler göstereceğim şimdi. Evet, Galata Köprüsü'ne çıkıyorum arkadaşlar üzerine. Oradan Boğaz'a doğru bir bakalım şöyle. Yeni camiyi görüyoruz şu anda arkadaşlar. Süleymaniye Camii'ne bakacağız şimdi. Evet. Muhteşem Süleymaniye Camii. Gerçekten çok güzel. Yakınlaştırayım şöyle. Burası Süleymaniye Camii arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a yaptırmış. Gerçekten görmenizi çok isterim. Muhteşem yani gerçekten. Yüzyıllar olmuş hala ilk günkü gibi ayakta. Ben gidiyorum devamlı. Size görmenizi isterim yani. Evet, şimdi bu tarafa bakalım arkadaşlar. Yeni akşam oldu. Gerçekten çok güzel bir manzara var.
Hala bayağı yoğunluk var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz Üsküdar vapuru arkadaşlar. Üsküdar vapurundan yolcular iniyorlar şu anda. Yakınlaştırayım, göstereyim. Evet. Üsküdar vapurundan inen yolcular görüyorsunuz. Bunlar inecek, az sonra Üsküdar'a gidecek yolcular binecekler. Onlar da bekliyorlar diğer yolcuların inmesini. Şehir hatları vapuru bu arkadaşlar. Bayağı da büyük. Vallahi şu anda gemiden dolayı Boğaz Köprüsü tarafını göremiyoruz. Galata Köprüsü'ne bakalım. Galata Kulesi'ni görüyoruz arkadaşlar. Biraz yakınlaştırıyorum şöyle. Galata Kulesi burası. Üst tarafını görüyoruz. Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar. İstanbul Eminönü'ndeyim. Galata Köprüsü'nün üzerindeyim şu anda. Bayağı bir yoğunluk var. Buradan Yeni Cami'ye bakalım.
Nerede bu ya?
İstanbul Eminönü arkadaşlar. Evet, gemiden inen yolcuların yoğunluğu var şu anda. Eminönü Yeni Cami arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar. İstanbul'dan. Evet, Mahya'da bayram sevinçtir yazıyor. Onu da göster.
İstanbul Eminönü arkadaşlar. Bilen biliyordur. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Galata Köprüsü arkadaşlar. <coughs> Birkaç saat sonra buradaki yoğunluk da biter. Şu anda dönüş telaşı var. Şurada tramvayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bağcılar'dan Kabataş'a gelen tramvay hattı. Bayağı uzun bir hat. Yani bir saate yakın sürüyor başlayıp bitirmesi tramvayı. Şurada Üsküdar'a giden şehir hatları vapuru var arkadaşlar. Şu anda binen yolcular var. Bayağı bir yoğun binen. Valla bulunduğum yer böyle arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar. Yeri değiştirebilirim arkadaşım. Ne tarafa gitmemi istersin? Az önce diğer taraftaydım. Balık ekmek olan yer değil. Sonra buraya geldim de. Şöyle biraz yürüyeyim. Süleymaniye Camii'ni göstereyim ben size arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım camiyi. Ama bu kadar gö- gösterebiliyorum. Süleymaniye Camii'nin yeri gerçekten muhteşem yani orası yüksek. Ee, oradan baktığımızda Eminönü tarafını böyle kuş bakışı görebiliyoruz her tarafı. Topkapı Sarayı tarafını. Gerçekten görmenizi isterim yani. Hava güzel gerçekten bugün. Evet. Bağcılar'a giden tramvay gidiyor arkadaşlar. Kabataş'tan Bağcılar'a gidiyor. Eminönü Cami, yeni cami arkadaşlar burası. Evet.
Bayağı fotoğraf çekinenler var. <laughs> Herkes fırsatını bulmuşken çekiniyor. Şöyle bir şahit olalım biz de. Evet, yabancı bunlar da, turistler. <laughs> Fotoğraf çekiliyorlar. Bulgaristan'a selam olsun arkadaşım. Oktay Bey teşekkür ediyorum. Aleyküm selam. İyi bayramlar hepinize arkadaşlar. İstanbul Eminönü burası. Yeni camiyi görüyorsunuz. Turist arkadaşlar hatıra resim çektiriyor. Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar. Gözüküyor. Boğaz Köprüsü'nü göstermek istiyorum size arkadaşlar. Evet, çok fotoğraf çekinen arkadaşlar var. Onlardan fırsat bulabilirsek <laughs> şuradan bakalımdır. Evet, Boğaz Köprüsü'nün ışıkları da yanmış arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım. Evet, Boğaz Köprüsü'nü görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, Çamlıca Kulesi burası da arkadaşlar. Orayı da yakınlaştırıp göstermek istiyorum.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü.
Очень хорошо. Second bridge. Fatih Sultan Mehmet his name.
Çok soğuk be. Ya. Titret. <laughs> Nehir. Roman karıları iyi oynuyor ha. Ta şeyin kondolun başında oynuyordu roman kadınları. Teşekkür ederim Samet. Hayırlı akşamlar.
Senin dediğin hangisi?
Gidelim bari.